Merhabalar canım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Yengeç Burcu. Senin için niyetlendim, kapattım. Neyse halın o çıksın falın diyelim. Siz de duanızı dileğinizi edin. Canım benim, şurada bir inek çıkmış, gördünüz mü? Bir koyun gibi, bir inek gibi. Hatta şöyle kaldırınca bir balık gibi. Üstüne de bir insan yatmış bunu. Yani burada şunu diyeceğim canım benim. Almak istediğim bir mal mülk olabilir, bir miras olabilir, bir para olabilir. Bunun üstüne kapaklanmışsın canım benim. Kimseye vermek istemiyorsun ya da uzun zamandan beri beklediğin bir para işin var. Bu sende kalacak, bu paranı alacaksın. Ta uzak yollardan gelen bir para veya uzun süren işinin ardından sen bu maddiyatı elde edeceksin canım benim. Şöyle kaldırayım. İki kişi çıkmış canım benim. Bak burada biri erkek, biri bayan. Ortalarında şöyle kocaman bir kalp, bedenleri birleşmiş bu insanların. Belki hane içindeki hani çocuklarınız için dinliyor olabilirsiniz. Belki kendiniz için. Yani burada küs olmuş, ayrılmış, öncesinde kötü şeyler yaşanmış bir ilişkinin tekrar toplanması söz konusu. Yani evlendin, ayrıldın, nişanlandın, nişandan döndün veya işte partnerinle ilişkideki gönül verdiğin kişiyle bir ayrılık yaşadın. Ama sonrasında bu insan tekrar yönünü dönmüş ve ikiniz tek beden olmuşsunuz. Bir konuşma ortamı sağlanacak. Daha sizden değil de sanki karşı taraftan dolayı bu küslük, kırgınlık yaşanmış gibi, onu da söyleyeyim. Bu insanın, adamın aklını dolduran ince uzun yapıda bir insan var. Aklını karıştırıyor. Sanki ondan dolayı bu kavgalar, kargaşalar çıkıyor olabilir. Veya evlisin, sorunlar yaşanıyor ilişkinde. Dediğim gibi şurada aklını karıştıran, bak, bu insanın aklını kurcalayan bir insan var. Hani onu yönlendiriyor. Ondan dolayı ilişkiniz birazcık sarsılmış olabilir ama tekrar bir toparlanma aşaması var. Burada bir insan elinde telefonla bir haber bekliyor. İş adına olabilir, eğitimi veya özel konularıyla ilgili bir haber bekliyor. Telefonundan da bak, eğilmiş telefonuna bakıyor. Ay, burayı biraz bozdum ama buradan kuşlar uçmuş. Yani arkasından da bu insanın kuşlar uçmuş. Beklemediği veya beklediği yerlerden bu insanın haberleri gelecek. Sen bu haberi bekleyen, işin konusunda olsun bir haber alacaksın ya da bir insandan bir haber bekliyorsundur. Belki kardeşim, belki artık bir şey. Çok müjdeli güzel haberler alacaksın canım benim.
Dediğim gibi hem beklediğin yerden haberini alacaksın hem de beklemediğin yerden. Neden? Arkanda kuşlar kalmış. Buradan beklemiyorsun, haberin yok. Bu beklenmedik haber. Önünden kuşlar uçmuş. Bu da beklediğin, yönünü çevirdiğin, şu anki durumun için beklediğin haberlerin canım benim. Bir konuyla ilgili bir çatışma halindesin. İnsanlarla böyle <clears throat> bir sürtüşmen olmuş. Belki iş yerinde oldu. Belki ev ortamlarınızda böyle bir şey söz konusu oldu. Birazcık maddi konumda dalgalanmalar olmuş olabilir. Cebinden çıkan paralar var. Bu senin canını sıkıyor, maddiyatınla ilgili konular. Hakkın olanı almaya çalışıyorsun. Belki o yüzden bu sürtüşmeler, bu tartışmalı ortam ama sonunda huzura kavuşacaksın canım benim. İki kişi bir yola çıkmış gidiyorlar. Yolun tepesinde de böyle iki tane kuş uçmuş. Güzel haberlerle geri döneceksin. İki kişi çıktığın yolda başarı sağlayacaksın. Ortaklaşa bir iş yapacak olabilirsin. Bir kişinin kapısına gitmişsin. Bak bu ince uzun adamın ya da kadının kapısına gitmiş, dayanmışsınız. Burada istediğin verimi elde edeceksin. İşin, eğitimin veya özel hayatın adına. Altta bayraklı bir yer çıkmış canım benim. Bayraklı bir yerde işe başlayabilirsin. Devlet memuriyeti, atama gibi şeyleriniz bu dönem söz konusu olabilir. Veya bayrak demek küs olan iki kişinin barışması demek canım benim. Yükünü almış bir insan toplamış gidiyor. Taşınma durumlarınız olabilir. Bulunduğunuz ortamdan daha yüksek bir kata taşınacak olabilirsin. <clears throat> Şöyle baktığım zaman canım benim. İki kişiyle bir gene sanki bir iki kişiyle konuşmam var. Hane halkından. Topluca yapmak istediğin, ailecek yapmak istediğin bir meselen var. Bunu yapacaksın canım benim. Alt tabağımıza bakalım. İki tane dileğin gözüktü. Çok istiyorsun bu iki dileğinin gerçekleşmesini. Teki senden tarafa bu dileğin neyse gerçekleşecek. Bunda bir gelişme kaydedeceksin. Bir insanın yolları tıkanmış. Yani önüne bakıyor ama yolları tıkanmış, gidemiyor. Bir karışıklık var. Gitmek istediği yere ulaşamıyor. Ama bu insanın hemen arkasında kısmeti. Yani yönünü bu tarafa dönse bu insan görecek bu kısmetini. Yani demem o ki biraz bakış açınızı değiştirin, biraz değişik düşünün, yönünüzü başka tarafa çevirin. Yani şu işim olmuyor, illa onu zorlamayın. Bu tarafa döndüğün zaman kısmetini zaten yakalayacaksın canım benim.
Artık bir huzura kavuşma dönemin olacak. İç huzurunu yakalayacaksın. İnanç noktasında yükseldiğin bir zaman yaşıyorsun canım benim. Duaların almış seni göğe yükseltmiş, kaldırmış. Böyle sağlıksal açıdan da şifalanacağın yerlere gidiyorsun. Böyle hastane olur veya başka şifa bulacağın kaplıca olur. Böyle yerlere gidip geliyorsun sanki şifanı da bulmuşsun. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.